Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Ağustos 2022 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 1, 7, 11, 13, 15, 17, 20, 24, 25, 33, 35, 37, 41, 43, 48, 52, 54, 58, 64, 65, 66 ve 76, bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız. Eğer bu şanslı 22 adet numaradan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde de 10 numara oyunda ikramiye kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Eğer 10 numara oyunda bir ikramiye kazandıysanız kaç Türk lirası ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilirsiniz. 10 numara oyunda kolon bedeli 2 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri internet üzerinden oynadıysanız kolaylıkla bozdurabilir. Ya da reel bir şekilde bir bayiden oynadıysanız herhangi bir bayiden tahsilini gerçekleştirebilirsiniz. 10 numara şans oyunu diğer tüm Milli Piyango şans oyunları arasında büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin en yüksek olduğu oyundur. Umarım bu şanslı 22 adet numaradan istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.